Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın e, iki yüz on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Kaydediyoruz ve en son Har Hertogea Kalesi'ni ucu ucuna kaybettik. Ve bu yüzden şimdi tekrar almamız gerekiyor, kuşatmamız gerekiyor. Ee, sen daha yakın gibisin. İdare eder. Ve en sonki bölümde Varçek'i bizzat aldık ve adam bıraktık, yeterince olduğunu düşünüyorum. Affedersin. Umarım <clears throat> e, rahatsız olmamışsınızdır. Çok fazla rahatsızlık vermemişimdir. Ay. Şimdi şu savaşı bir görelim bakalım ne olacak. Saldır. Hmm, öylece bırakıldım, ben bu durumları sevmiyorum. Bu yüzden herkes ee, komutanlarına bırakıyorum.
Follow your sergeants!
Hmm, elli, seksen beş, elli sekiz, elli bir. Benim bodyguardlarım nerede ya?
Mounted archers! Follow me!
Şimdi bunlar destek birimleri galiba. Tam bilmiyorum. Anlamadım.
Tüh, çok ileriden salladım. Kafa gitti galiba. Birinin daha kafası gitti. Lan. Hı. Birilerine daha bir şeyler oluyor. Bodyguardlarım yüzünden adamlara vuramıyorum. Burada. Hı. Dincilikte puan kazandım. Gönderli silahlar yüz yetmiş beş oldu. Güzel. Altı asker kaçmış. Devam edelim. Abo çok kötü kasmış savaş esnasında. İki asker. İki değil, aynen. Şimdi şöyle bir şey merak ediyorum. Burada hiç savunucu yok. Kuşat dedim. Yani kimse yok kalede. Kuşatmaya bile gerek kalmadan alabiliriz biz. beş mi? Nasıl lan?
Bir tane mancınık kur. Ondan sonra giriyorum ya. Kankonok ele geçirilmiş. Ee, burada bir şeyler var. Aa, puan atlamışım. Seviye atlamışım. Puan atlamışım. Aa, ilginç ya. Neyse. Ee, serseriliğin biraz daha hızlı artmasını istiyorum. Lakin serseriliği arttıracak da hiçbir şey yapmıyorum ha. Neyse şuna puan ver. Bir de kurnazlığa ver. Tamam. Bir hızlı kayıt alalım. Saldırıya önderlik et. Yani. Lan. Nereden kaldır ha? Alanlar nerede lan? Şimdi ben sadece... Sen misin? O bizim adam.
Nerede lan sonuncu? Kaçıyor mu? Öldürdüler. Eee, yirmi üç birim. Şimdi bunu kitle. Bunu kitle. Bunu kitle. Bunu da kitle. Tamam. Şimdi askerlerimin seviyesini arttırayım. Tutsak değil, asker bırakın. Allah'ım yarabbim. Tutsak bırakıyorlar ya. Garnizonda benim bıraktığım yirmi beş adam var. Kalazok diyor ki şimdi bir milyon yüz yetmiş altı bin yedi yüz dinar verelim. Her günde iki bin kırk dinar ödeyeyim. Bir de Gersegos Kalesi'ni geri verelim diyor. Size geri verelim diyor. Tamam. Dur, ne oluyor? Dertert de geldi. Diyor ki bir milyon altı yüz elli bir bin yüz dinar ödeyeceğim. Bununla birlikte günlük altı bin yüz otuz dinar ödeyeceğiz. Ee, hepsiyle birlikte Karbanşet Kalesi, Karbanşet'i Tertellere geri vereceğiz diyor. Peki. Dur. Beklemekten çık. Kaleden çık. Tamam. Yanlışlıkla space'e bastım. Herhangi bir hareket olmadı. Bunu kapat. Ee, bu kalenin sahibi tartışılacak. O dursun.
Battanya ile barış yapıldı. Vilandia ile barış yapıldı. Bununla... Aa, keşke Marun atılıp ondan sonra barış yapsaydım. Vilandia'yı unuttum ya. Neyse. Karbanşet'i geri aldık. Bir de Gergesos Kalesi. Hmm. Bu ne ara aldılar lan? Gersegos Kalesi. Aynen. Bu ne ara almışlar? Oynama oynama. Tamam, bunu aldıklarını biliyordum zaten. Bunlar da geri almaya gidiyorlardı. Ee, sana karbanşeti vereceğim. Sana karbanşeti vereceğim. Ya da az biraz zaman geçirelim bakalım. Dur dur, ne oluyor dur. İsyan çıktı iyi mi lan?
Yalnız öyle bir şey ki hemen yanı başında iki tane ordu kuruldu. Bastırın şu isyanı bir an önce o zaman. Penkano'da hmm, Batanyalı olan lorduma vereceğim. Ne yapayım? Bu kadar çok isyan istemiyorum. Kimse kuşatmıyor mu lan? Ha dur. Ya bir önceki bölümde mod kontrolü yapacaktım. Unuttum ya. Şöyle yapayım. Bu arada askeri durumum ne alemde? doksan dokuz, yüz, yüz, doksan dokuz. Niye doksan dokuz lan bu? Tamam. Al bir tane atlı okçu, bir tane de piyade. Böylece tamam olmuş olması lazım birliğimin. Hepsi yüz. Aynen, müthiş. Kaydet. Şimdi iki perk'ü de kullan modunu test etmek istiyordum. Unuttum bir önceki bölümde ve gördüğümüz üzere ikisi de çalışıyor. Yani demircilikte en rahat şekilde fark edilebileceği, bu modun en kolay test edilebileceği, test edileceği alan demircilik. Çünkü <clears throat> diğerleri hep istatistikler, istatistiksel şekilde etkisi alıyor. Sayısal olarak etkisi alıyor. Ve bunu oyunda bizzat görebilmek çok kolay değil. Ya bazı şeyler var mesela şurada hem güce hem kontrolü hem güce puan veren yetenek bu sekizdi. Bunu ikisini denklediydim. Bu da diğerleriyle denkti. altıydı yani. Arttığını görebiliriz. Onun yanı sıra da yok be, güce verdim. Güç yediydi zaten. Hatırlamıyorum onu ne verdim de. Demircilikte çözülebilir. Çünkü ikisi de aktif olarak, ilk yeteneği aktif olarak kullanılan bir şey.
iki birim sert keresteden üç birim kömür üretmek ve bir birim demir cevherinden üç birim ham demir üretmek. Geliyoruz. Üretim. iki birim kereste, üç birim kömür, bir birim demir cevheri, üç birim ham demir. Tamamdır. Modun çalıştığını gördük. Bu kayıt da güzel oldu. Ben de bir tane hızlı kayıt alacağım ama üstüne. Otomatik kayıt olduğu için. Keşke Marnot'u da isteseydik ya. Öyle bir seçeneğim olsaydı. Neyse. Bu bölümün ismi belli. Garsegos Kalesi'ni evet başka birine vermeyi planlıyordum. Ama e, Penkanok'u şu isyan çıkan yeri Baranok'a vereceğim. Eğer ki niye diye soruyorsanız oranın medeniyeti Batanya. Buranın medeniyeti Batanya. Ve Batanyalı birine vermek her zaman için iyidir derken ne oluyor bakalım. Ee, beklenmedik bir düğüne denk gelmişim. Ben ve ordum yolculuk ediyorduk. Ee, hmm, yani savaşta değiliz aslında. Tamam. Yolumuza devam edelim. Evet. Finlandiya şöyle kesmiş ya. Penkonok Finlandiya toprakları arasında kalmış. Kim kuşatıyor lan burayı?
Buranın savunucusu kaçtı? Bilinmiyor. Aa, beni ilgilendirmiyor ki. Burası benim toprağım değil. Ya, geçen bölüm burayı kuşatmayı düşündüm. Ondan kafamda kalmış. Neyse. Ee, hani benim buralarda pek bir işim yok. Ben orduyu dağıtıyorum. Diğer hiban müsaitmiş. Ya da boş ver ya. Tenkonok ele geçirildikten sonra bölümü tamamlayıp kapatacağım. Hmm. Şu an Akkalat'a doğru yola çıkacağım. Şu dört hızında gidelim de mod bir işe yarasın. Diğer İban seviye atladı. Penkonok ele geçirildi. Penkonok'un sahibi. Tamam. Güzel. Batanyalı tek lordumuz olduğundan tüm Batanya topraklarını ona verebilirim bu gidişle ya. Penkonok askeri klanında anında yok edildi. Ee, isyan başlar başlamaz dindirildi. Çok güzel. Ne? Kaçım seviye atladı. Cerrah seviye atladı. Tubul seviye, seviye atladı. Deven on dört yaşına bastı. Kaçım. Kaçın. Tüh, ben gelene kadar puan vermiş bile. İstediğine ver.
Cazibe ticarette herhangi bir şey kazandırıyor muydu ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Öylece verdim. Deven on dört yaşında. Ama ondan önce bir hızlı kayıt alacağım ve Deven'in kim olduğuna bakacağım. Çünkü hatırlamıyorum. Maalesef. Bakalım. Şu baktan sıkıldım. Deven ben büyük çocukmuş. Tamam. on dört yaşında. Niye eksi bir bilmiyorum. Gusun on iki yaşında. Tosi on bir yaşında. Bu da eksi bir. Allah Allah. Siz niye zalimsiniz kızım? Bir şey diyeceğim, iki tane kızım var, ikisi de zalim ya. Siz niye zalimsiniz? Anası da zalim. Tamamen analarına çekmişler ya. Bu olana bakıyoruz hiç. Neyse. Deven, sana ben bir yay hediye edeceğim. Kılıç eğitimi, yarışma kazanmak, bir silah yapmak, şifa sanatı, nişancılık, ticaret. Nişancılık diyorum. Liderlik ve cazibesi arttı. İyi. Tamam. Aslında yirmi beş dakikayı da geçtik ya. Güzergah değiştirelim derken yine bir düğüne denk geliyoruz. Ne oluyor? Yine seremoniye kalıyorum. Tamam. Ahmet Atis'te bölümü bitireyim ben. Evet sevgili arkadaşlar, sayın izleyenler, Sasal'ın Büyük Barış isimli iki yüz on sekizinci bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bu kadar kastı için özür diliyorum. Ayarlara bakacağım bir daha. Eğer ki değişmezse aklımda bir şey var, onu yaparım muhtemelen. Neyse, görüşürüz.